Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yazık ki acı bir haberle karşınızdayız. Ukraynalı futbolcu Oleg Danchenko, AEK'ten Zorya'ya transfer imzasını attıktan birkaç gün sonra eşinin ölüm haberini alarak büyük bir trajedi yaşadı. Ukraynalı futbolcu Oleg Danchenko, AEK'ten Zorya'ya transfer imzasını attı ve birkaç saat sonra eşinin ölüm haberini aldı. Yunanistan'ın AEK takımından Zorya'ya kiralanan Oleg Danchenko transferinin tamamlanmasının ardından şok bir haberle sarsıldı. Oleg Danchenko'nun eşi Victoria Danchenko'nun Ukrayna'nın Odessa yakınlarına geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybettiği haberi ülkede gündem oldu. Yeni transferinin ardından belki de hayatının en kötü haberini alan Danchenko'nun eşi Victoria'nın karşı yönden gelen araçla çarpışmasıyla meydana gelen kazada hayatını kaybettiği belirtildi. Kaza sonrası otomobilin tanınmayacak halde olduğu görülürken Victoria Danchenko'nun aracının taklalar attığı ve olay anında yaşamını yitirdiği kaydedildi. Danchenko eşinin ölüm haberini almadan kısa bir süre önce yeni takımı Zorya'ya imzayı atmıştı. Birliktelikleri acı bir kazayla sona eren Victoria Danchenko ile Oleg Danchenko'dan geriye Instagram'da paylaştıkları fotoğraflar kaldı. Danchenko çifti uzun süre birlikteliklerini 24 Temmuz 2020'de evlenerek taçlandırmıştı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.